Biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim. Ve bildim ki bu milleti İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor.
Dikkat edin, bu Avrupa medeniyet ölçüsü olarak tek şey kadınların çalışmasını ele alıyor. Hangi devlete bakarsanız bakın. İlk baktıkları şey kadınlar ne kadar memuriyette veya işçilikte çalışıyor. Ona bakıyor. Kadını evinden çıkarmak yani. Kadın evinden çıktı mı o kendi kendine ne yapacağını bilir. O kendi kendine artık ne yapacağını bilir. Kadın kahvelerine gider oturur. Bilmem saçlarının başını yaptırmaya gider. Bilmem nereye gider. Onlar kendi kendine bilirler işini. Türkiye'de de medenileşmenin ölçüsü kaç kadın çalışıyor? Nüfusun kaçta kaçı kadın olarak çalışıyor? Kadınların nüfusunun kaçta kaçı işçi olarak, memur olarak gidip çalışıyor? Hep ona bakıyorlar. Niye? Onlar biliyorlar, kadını bozmadıkça medeniyet çökmez. Bir milleti öldürmenin tek çaresi, en mühim çaresi kadını bozmak. Kadın evinden çıktı mı az veya çok bozulur. Az veya çok bozulur. Evinden başka yer biliyor. Bizim analarımız emin olun ki alt sokağa bıraksan yolu bulup üstte evine gelemezdi. Evin bulunduğu sokaktan bir sokak aşağı bıraksan <laughs> evine gelemezdi. Evinden başka bir şey yok yani, bilmiyordu. Dünyası evi. İstanbul'u şey gibi, kepçe gibi sallıyor. Kadın evden çıktı mı, bilhassa çalıştı mı, medeniyetin ölçüsü olarak bunu gösteriyorlar. Çünkü kadın bozuluyor. Kadında bir incelik var. Kadına mahsus bir letafet var. Bir perde var. Haya perdesi var kadında. Özelliği bu. Bizim bir arkadaş vardı. İbrahim Çeneli. Bu Yugoslavyalı.
Diyordu bir gün ata binmişim, şeye gidiyorum diyor, bir köye gidiyorum. Köye girmeden bir çay var. Yaz, güzel, ufak çocuklar, yani erkekliği dişiliği bilmeyecek yaştaki çocuklar yıkanıyorlar orada. Kız olan çıplamış yıkanıyorlar. Ben diyor atla gidince diyor hepsi ayağa kalktı. Erkekler böyle durdu, bana bakıyor. Kızlar hemen örtündüler diyor. Hemen kapanıverdiler. Yani şeyi bilmeyecek çağda çocuklar. Örtünmeyi falan bilmeyecek. Küçük. Fıtri. Onda bir ince ince perde var. Kadında Allah öyle yaratmış. İnce bir perde var. O perde yırtıldı mı daha kadını tutamazsın. Kadın erkek gibi olmuyor yani. Yırtıldı mı tam yırtılıyor. O ince perde, haya perdesi yırtıldı mı bitiyor onun işi. Bunun çaresi erkeklerle bir araya sokmak onu. Ta ilkokuldan itibaren çocuğun en çok sakınmaya alıştığı yaştan itibaren erkekle beraber. Erkekten sakınması yok yani. Haya perdesini küçükten itibaren yırtıyorlar. Şeyde Allah selamet, Allah rahmet etsin. Hacı Hanım'ın anlattığı bir şey vardı. Said Özdemir abinin evinde. Onun küçük kızı vardı Nur Efşan. Allah selamet versin. Mekke'ye gelin gitti. Diyor evlerine bir misafir geldi diyor. Said abinin evine, yani mahrem. O küçük kızı Nur Efşan diyor, çorap giymemişti. Şimdi erkek ayağını görecek diye diyor çömeldi. Kendinden büyük Nurullah var. Nurullah diyor ki, Nurullah eline ayağını öpeyim ne olur o pompulu papuçlarımı bana getir. Nurullah da diyor gıcığına gidiyor ki getirmiyorum. Nurullah ne istiyorsan bak akşam sana tatlı vereceğim. Ha bile ona dil döküyor ki çocuk daha küçük ama öyle bir haya veriyor ki anası ona, erkeğin yanında ayağı açık olmaz. Ayağı açık, ayağı başka bir şey değil. Çorapsız yani ayağı. Çocuğu böyle yetiştiriyor. Ana çocuğu böyle yetiştiriyor. Çocuğun, kız çocuğunun haya perdesini yırttın mı, kadının haya perdesini yırttın mı, çok perişan oluyor. Onlar erkek gibi olmuyorlar yani. Hiç utanma bırakmıyorlar.
Bunlar daha ya perdesi gitti mi daha felaket oluyor. Onun için bir komite değil, İngiliz dünyanın nefs emmaresi, İngiliz bütün gücüyle 10 tane 20 tane, bilhassa bu vakıflar var ya, vakıflar, bu vakıflar, biz ne kadar uğraşsak yok bir tane kuramıyoruz vakıf başından beri. İhtiyacımız da var, Allah bize kurdurmuyor o vakfı. Hatta bir zaman birine terk ettiler, ona girelim dedik, başımıza bin türlü bela çıktı. Zor bıraktık. Bu vakıflar Türkiye'deki bütün mefsedetin merkezi bunlar. Alman vakıfları, İngiliz vakıfları, Fransız vakıfları, o vakıflar mektepleri çalıştırıyor. O mektepler tamamen ajan mektepleri. Bu fetö da onu gösterdi ki orada tamamen ajan mektepleri yani. Ajan yetiştiriyorlar. Öyle mektep falan değil oralar. Hulasa bu merkezlerden kadınları bozucu, kadınların ahlakını bozucu, onları cemiyete teşvik edici, işe götürücü. Türkiye'de şimdi çalışanların yarısı hemen hemen kadın. Yani kahvehanede 20 yaşında, 25 yaşında delikanlılar, üniversite mezunu boş. Kadını, kızı alıyor, bir müesseseye koyuyor. Güzeldir, bilmem nedir. Kadın koyuyor oraya. Erkek boş geziyor, kadını işe koyuyor. Türkiye'deki vaziyet. Yani Türkiye'de kadınların hepsini işten çıkarsan hangi müessese işçisiz kalır ki? Bana söyleyin hele. Hangi müessese işçisiz kalır? Ağzına kadar sokaklar delikanlılarla dolu. İş bulamıyorlar, çalışacak iş bulamıyorlar. Ama kadınları koymuşlar. Niye? Medeniyet ölçüsü, yani ahlaksızlık ölçüsü. İstanbul Anlaşması buydu. <coughs> Onu kaldırdılar ama yine bir madde daha varmış. <coughs> Bir madde daha varmış. 2800 bilmem kaç diye bir madde varmış. O da o işi görüyormuş yani. Kadını şartsız muhafaza ediyor mahkeme. Şarta bağlı değil. Yani bir kadın telefon ettim, beni bu kocamdan kurtarın. Hemen anında el koyuyorlar. Kadını şeye alıyorlar. Kadın koruma yerlerine. Erkek başın çaresine baksın ne kaldı derse etsin. Halen bu kanun varmış yani. O İstanbul Anlaşması'nı Erdoğan kaldırdı. Onu o basit bir şey değil mi? Biz basit bir şey zannediyorduk. O NATO, CENTO bilmem ne hepsi onun üstündeymiş yani kökü. O İstanbul Anlaşması'nın üstündeymiş hepsi.
Kadınları bozmanın maddesi o şey kanunu. Neyse onun büyüğünü kaldırdı da küçüğü yine duruyormuş. Bu şey neydi onun adı? De erkeğin boşandığı zaman ödediği para bilmem ne falan. Bunların hepsi yerinde duruyor. Evet.
İnsanın, hususan Müslümanın tahassüngahı,
Buyur, bir şey mi diyecektin Mustafa Bey?
Efendim, torunum Betül yeni konuşuyor.
Hı?
Torunum Betül yeni konuşuyor. 2,5-3 yaşında. Terlemiş. Nenesi atletini değişecek. Üstündekini çıkarttı da atlet falan duruyor. Dede ayıp bakma dedi.
Hı. Aferin. Hı. Haya perdesi çocuğun o bilmez o. Yani helal haram bilmez şey bilecek çağda değil ama haya perdesi var onda. Erkek öyle değil. Erkek onu sakınmaz yani. Çocuk yani. Çocuk aklı ermeyen yaşta Allah öyle yaratmış, onu öyle yaratmış.
Daha yeni konuşuyor efendim.
Onu öyle yaratmış, bunu böyle yaratmış.
İnsanın, hususan Müslümanın tahassüngahı ve bir nevi cenneti ve küçük bir dünyası aile hayatıdır. Bu da mı bozulmaya başlamış dedim. Sebebini aradım. Bildim ki nasıl İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesine ve dolayısıyla dini İslam'a zarar vermek için gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesatıyla sefaate sevk etmek için bir iki komite çalışıyormuş. Aynen öyle de biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim. Ve bildim ki bu millet-i İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor. Ve bildim ki bu millet-i İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor.
Bizim Kemal Başar, Allah rahmet etsin, genç yaşta vefat etti. Hulusi Bey'e çok sıkıntılı zamanda çok hizmette bulundu. 60 darbesinden sonra Hulusi Bey'in hizmetindeydi. Bir ailenin bir çocuğu, ailesi de zengin, Elazığ'ın zenginlerinden yani. Bu neyse bir evlendirdiler, küçük yaştan evlendirdiler. Zengin dedik ya, Camcı Kemal diyorduk biz. Neyse anlaşamadılar, karısıyla anlaşamadılar. Bir de çocukları vardı, anlaşamadılar, ayrıldılar. Tam 25 sene mahkemede boşanamadı bunlar. Tam 25 sene.
Mahkeme boşamadı. Kadın boşanmak istemiyorum dedi. Boşayamadı. Türkiye'deki medeni kanun bu. Halen de öyle. Yani iki taraf anlaşmadı mı boşanmak çok zor. Boşayamıyorsun. Ne oluyor? Her türlü ahlaksızlığa yol açıyor. Yani Vatikan'ın evlenilmez, boşanılmaz kanunu, Hristiyan kanunu, Türkiye'de medeni kanunun ceza kanununda yani medeni kanunun içerisinde. Boşayamıyor. 25 sene. Öyle boşanmadan da öldü. Allah gani rahmet etsin. Niye? Kadının işi İngiliz'i niye alakadar ediyor? İsveç'i niye alakadar ediyor? Alman'ı niye alakadar ediyor? Alakadar ediyor. Çünkü cemiyeti bozmanın çaresi bu.
Ve bildim ki bu milleti İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor. Ben de siz hemşirelerime ve gençleriniz olan manevi evlatlarıma katiyen beyan ediyorum ki, kadınların saadet-i uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyeleri de ve fıtratlarındaki ulvi seciyeleri de bozulmaktan kurtulmanın çare-i yeganesi daire-i İslamiye'deki terbiye-i diniyeden başka yoktur. Kadınların saadet-i uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyeleri de ve fıtratlarındaki ulvi seciyeleri de bozulmaktan kurtulmanın çare-i yeganesi daire-i İslamiye'deki terbiye-i diniyeden başka yoktur. Rusya'da o biçare taifenin ne hale girdiğini işitiyorsunuz. Risale-i Nur'un bir parçasında denilmiş ki, aklı başında olan bir adam refikasına muhabbetini ve sevgisini 5-10 senelik fani ve zahiri hüsnü cemaline bina etmez. Belki kadınların hüsnü cemalinin en güzeli ve daimisi onun şefkatine ve kadınlığa mahsus hüsnü siretine sevgisini bina etmeli. Ta ki o biçare ihtiyarladıkça kocasının muhabbeti ona devam etsin.
Çünkü onun refikası yalnız dünya hayatındaki muvakkat bir yardımcı refika değil, belki hayat-ı ebediyesinde ebedi ve sevimli bir refikayı hayat olduğundan ihtiyarlandıkça daha ziyade hürmet ve merhamet ile birbirine muhabbet etmek lazım geliyor.